Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Spiderman Miles Morales oynayacağız. Ben ilk önce bu videoyu çekmiştim. Küçük bir aksaklık oldu. O yüzden yeniden çekiyorum. Başlata bastım. Trenden iniyoruz. Tamam, bu çok klasik. Bu adam Miles. Bilgisayar planı hizmet kesimleri Harlem hattını engel etkiliyor. Kampanya merkezinden çok sıkıldım. Akşam yemeği için yiyecek bir şeyler alabilir misin? Elbette anne. Teşekkürler. Like. Ona değil, bana. Müzik dinliyor şu an. Miles müzik dinlemeyi çok sever. Böyle kara bir teni vardır her zaman. Saçı da hiçbir zaman uzamaz. Uf. Çok yardımseverdir.
Gracias, chico.
De nada.
Evet, müziği kapattı.
That is so cool.
Aa, Spiderman şeyi çiziyor, resmi çiziyor.
I got you.
Seni yakaladım.
Hey, thanks.
No problem.
Hey, teşekkürler, sorun değil.
Hey, you think you're gonna add that new Spider-Man too?
Hey, yeni örümcek adamı eklemeyi düşünüyor musun?
The kid? Yeah, maybe.
Çocuk mu? Evet, olabilir.
Original's just my guy, you know?
Orijinal sadece bu yeni, bu benim adamım, anlıyor musun? Evet diyorum.
Hey, is Teo's Bodega around here?
Hey, Tio'nun bodegası buralarda mı?
Yeah, bright yellow sign down the block.
Evet, parklar sarı tabela bloğun aşağısında.
Can't miss it.
Thanks. Beautiful work, by the way.
Teşekkürler, güzel iş bu arada.
Maybe leave a little room for the new guy.
Belki yeni adam için biraz yer bırakırız her ihtimale karşı.
Just in case.
Bırakırız ya, bırakırız, bırakırız, evet bırakırız. Konvoy erken kalkıyor. Peter konuşuyor şu an. Hadi biraz bacak. Hadi biraz bacak derken <laughs> bizimki hazırlanıyor. İşte bu. Yeni Spiderman geldi. Ah! Woohoo!
Uçmak için artı tuşuna basın. Hadi gidelim.
Hey, Pete. Headed your way.
Hey Pete, sana doğru geliyor. Konvoyu kaçırdın mı?
Get the convoy?
Not yet. They're still securing a couple inmates.
Henüz hala birkaç mahkumu.
Bet it feels good seeing the guys who escaped last year going back to the raft.
Geçen yıl kaçan adamların rafta geri döndüğünü görmek iyi hissediyorum.
Real good.
Gerçekten iyi.
The raft's an eyesore, secure.
Sadece göze batıyor ama güvenli.
As long as the octopus-related flaws have been fixed.
Artıyı
Let's hope.
A tuşuna basın.
Okay, closing in on you. Be there soon.
Tamam, ben bunu zaten öğrendim.
Should let Mom know I'll be late.
Anneme geç kalacağımı haber vermeliyim. Zaten sen...
Miles, ¿qué tal? Did you get the shopping list?
Miles, ne oldu?
Hey, Mom.
Alışveriş listesini aldın mı? He anne, evet.
Yeah, but, the bodega was out of coconut milk.
Ama markette Hindistan cevizi sütü kalmamış.
Gonna check a store downtown.
Şehir merkezine bir markete başlayacağım.
Oh, thank you.
O teşekkürler ama Milton uzaktır.
But avoid Midtown. That prison convoy is making traffic a nightmare.
Hapishane konvoyu trafik kabusa çeviriyor.
Oh, yeah.
Oh evet.
Good call. See you at dinner, Mom.
Good call. Yemekte görüşürüz anne.
Man, how does Pete do this secret identity thing?
Dostum, bu Pete gizli kimliği olay nasıl yapıyor? Beni tamamen strese sokuyor.
Completely stresses me out.
Sokar zaten, çok komik birisidir Pete. Oraya mı geleceğim? Pete zaten deli.
Okay, be cool. Be cool.
Baş aşağı durmayı çok sever.
Helping Spider-Man protect a giant prison convoy?
Dev hapishane konvoyu korumasını gerek.
He can handle this.
Bunu halledebilirsin.
Breathe in, breathe out.
Nefes al.
Be cool.
Nefes al. Sakin ol. Geldim. Hapishane konvoyu dövecek bizi.
Pete, you here?
Pete, burada mısın?
Just down in some rocket fuel.
Sadece biraz roket yakıtı indiriyordum.
How are you drinking?
Nasılsın? İçiyor musun?
Very, very careful.
Çok dikkatli.
Okay, go time.
Tamam. Gitme zamanı.
Helix 2 en route with heavy payload.
Helix 2 ağır şey bilmem ne anlaşıldı.
Copy, Helix 2. We've got you on scope.
Helix 2. senin kafası.
This is a big operation.
Bu büyük bir operasyon olmalı.
It's gotta be. Hundreds of felons escaped from the raft last year.
Gelen şu taraftan çıktı.
Now it's time to move them back in.
Onları geri götürme zamanı.
Police aren't taking any chances, especially not with our guest of honor.
Polis işi şansa bırakıyor.
Getting a lot of interference here.
Bu Miles ve Pete çok iyi şey çıkarır ha.
One of those guys who helped Doc Ock is in there?
Think so.
Ben de öyle.
Be Vulture, could be Scorpion, could be someone bigger.
Vulture olabilir. Scorpion olabilir. Olabilir. Bu daha büyük biri olabilir.
Okay, we got a problem.
Tamam. Bir sorunumuz var. Sallanıyor ondan.
Hold back, Miles.
O
Let me take...
I got this, Pete.
durdurmanız gerek.
Don't worry.
Ben hallederim Pete.
Miles, no!
Sen merak etme.
It's secure.
Zaten onu döveceğim.
Whoa!
You're drifting, Helix 2.
Miles!
We have a weight imbalance.
Miles.
Correct to 236.
Evet, böyle yap, böyle yap, böyle yap.
Rudder's unresponsive.
Rudder yanıt vermiyor. Darbeye hazır olun. Ve işte Helix 2 düşüyor.
Helix 2 is going down.
Helix 2 düşüyor.
Brace, brace, brace!
Destek, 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 destek. Support, support, support.
Helix 2 is down.
Helix 2 düştü.
No casualties.
Kaybımız yok ama yük tehlikede.
Payload compromised. Dispatch.
Müdahale ekibi gönderildi.
Helix 2.
Pete, I'm sorry, man.
Sıkı dur Helix 2.
I didn't mean to.
Pete, üzgünüm dostum, ben bunu yapmak istemiyorum.
It's okay. We got this. Just need to contain it
Sorun değil, biz hallederiz. Ama daha bunu kontrol. Konteyner hareket mi etti? Kim bu?
before that happens.
Bu gerçekleşmeden önce.
Hello, Spider.
Rhino mu? Merhaba minik örümcekler. Rhino geldi abi. Bu durmuyor arkadaşlar. Durdurulamaz yani. Kelimenin tam anlamıyla.
I've got Rhino, but you have to contain the escapees.
Miles, Rhino bende ama kaçanları kontrol altına almalısın.
Contain.
Sen konteyner hallediyoruz.
I'm on it.
<laughs> Hop.
Pete's never gonna trust another mission like this again.
Kaçmak için B tuşuna basın. Kaçtım. Oynuyorum. Gel buraya. Çok iyi oynuyorum. Beni
Stop this
öldüremezsiniz. Hasar almadan. Dışarısı nasıl görünüyor? Deldi geçti Rhino.
Almost contained.
İyi, neredeyse kontrol altına alındı.
Nearly almost contained.
Diğerleri de neredeyse kontrol altına alındı. İyileşmek için bu tuşa bas.
Can't let Pete down. I need to get this under control.
Rhino, wait, wait.
Dayak isteyen.
Whoa, great arm. You ever pitch? Seriously, AAA easy. Whole new career just waiting for you. How are the streets, Spider-Man?
Honestly,
Dürüstçe mi? Biraz korkutucu. Korkutucu evet.
Love this town.
Oynuyorum bu oyunu.
Never see the big guy up close like this.
Gelin buraya.
He's a work of art, all right.
knock the breeze out of you.
Alexi, favorite holiday music.
Yendim seni. Fa la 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 la. Vay be, sadece vay. Senin gibi düşüyoruz. Toparlanın.
I got the keys. Let's
Anahtarları aldım, hadi gidelim. Acele et, buradan çıkmalıyız.
Miles, I'm gonna need a hand up here.
Miles. Burada bir yardıma ihtiyacım olacak. Koş.
Your holiday spirit's a little overzealous this year, Alexi.
Bu yıl tatil ruhum biraz fazla hevesli. Arabayı kırdı.
Hang on, Pete, I'm coming.
Bekle biz. Geliyorum. Koş.
Want to grab takeout?
Dışarıdan yemek isterim. Lanet olsun bıçak. Bu iyi değil. Abi arkada onlar. Tamam geldim. Noktaya fırla. Geliyorum Rhino, benim için geliyor.
Scale of 1 to 10.
Birden 10'a kadar ölçek
How we doing?
10 for generating spectacle, 1 for minimizing destruction.
nasıl? Gösteri yaratmak 10 yıkımı.
Tomorrow's Bugle headline's gonna be a doozy.
Yani bugly.
Worst thing I miss is a bad headline.
Bunun dışında en kötü şey kötü bir okuyamadım oğlum.
I'ma count us lucky.
Şu Rhino'dan. Geleceğim Rhino, bekle.
Bash, Pete.
Kahretsin kış eğlencesi. Pete bu gerçekten kötü hissetmeye başladı dostum.
Real bad, man.
Don't think like that.
Böyle düşünme, birlikte çalışmalıyız, onu durdurmalıyız.
We're going to stop him as long as we work together. Speaking of, give me a hand up here.
Bu arada bana yardım eder misin?
Yeah.
Evet. Yakaladım seni.
Okay, Pete.
Tamam Pete.
I got this.
Ah ben hallederim.
Whoa, whoa, wait, not the ball.
Oo, bekle, ne oluyor, ne oluyor? Aa, AVM'ye girdim, AVM'ye girdim. Açılın açılın, AVM'ye girdim.
Need a little help.
Oh.
Whoa, whoa, whoa.
Wow wow wow. Sıcak geliyor.
And you're safe.
Ah, ölüyorum.
Do you have any not?
Hiç kimseyi durdurmamalıyım.
Bobby?
Hiç kimseye zarar vermemeliyim.
Nice.
Hah. Ah, LTR. Hayır, no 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 no. No no. Teşekkürler dostum. Ah. Ah. Hayır. Ah. Seni yeneceğim. Kış ağacı gitmesin. Hayır, bu tabelalar da gitmesin. Reklam alıyorlar onlar. Reklam için tasarlanmış. Hayır. Açılın. Açılın.
He's a menace.
O bir yüz karası. Evet, çok yumuşak. O bir düşük enerji tehdidi.
Too easy. Maybe
O çok kolay belki, o bir zayıf zihinli.
Hey, Jonah.
Hey Jonah, iyi görünüyorsun.
Very festive.
Çok şey... Tehdit ediyoruz. Zalimiz bir şey beslemeye tehdit.
Jared, he was here.
Jared buradaydı, buradaydı. Tam burada Jared.
Mijo, ¿dónde está?
Oğlum neredesin? Geç oluyor.
Hey, Mom.
Yani evet, Hindistan cevizi hala bulmaya çalışıyorum.
Coconut milk. Still trying to find it. It's been kind of, an adventure.
Are you running?
Koşuyor musun?
Yeah, sorry.
Evet, oh üzgünüm, trene yetişmeye
Trying to catch a train.
Mira, mijo, no seas mentiroso.
çalışıyorum. Hey şimdi yalancı olma.
Grab the milk and hurry home, please.
Sütü al ve acele git lütfen.
See, Ma. Te quiero mucho.
Yo también te quiero.
Evet anne, seni seviyorum, seni seviyorum.
Now or never, Miles. We gotta stop him.
Şimdi adamayız.
On my way.
Onu durdurmalıyız. Abi geliyorum. Lina kaçtı.
Bu sefer daha hızlı olmaya çalışacağım.
Yeah.
Mijo, ¿dónde está? It's getting late.
Şimdi.
Hey, Mom. Yeah. Coconut milk. Still trying to find it. Been kind of, an adventure.
Rhino kaçmasına izin vermeyeceğim.
Running?
Gel buraya.
Yeah, sorry. Trying to catch a train.
Gel buraya.
Mira, mijo, no seas mentiroso. Grab the milk and hurry home, please.
See, ma. Te quiero mucho.
Gel buraya.
Now or never, Miles.
Şimdi adam Miles. Onu durdurmalıyız.
On my way.
Gel buraya. Seni yakalayacağım, geldim.
We gotta bring him down.
Onu hemen indirmeliyiz.
Yeah.
Evet, ne yapacağız? Sıcaklığı yükseltelim. Hayır, gaz olmaz. Gaz olmaz. O kötü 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 kötü. Hayır, taksi olmadı. Biz GG.
Pete, are you okay?
Pete iyi misin?
No.
Oo hayır.
Oh, no, no, no!
Hayır hayır, ben iyiyim.
Okay.
Onu yakaladım. Size doğru geliyor. Hazır olun.
Okay.
Tamam.
Yeah.
Evet.
Might, need a minute.
O bir. Bir dakikaya ihtiyacım var. Aha, bazuka mı gördüm? Evet. Bazuka. Gel bakalım. <laughs> Arkadaşlar, video uzun olması için uğraşmıyorum.
Tip for the police. Maybe don't bring RPGs to the prison convoy next time.
Video eğlence olması için uğraşıyorum.
Maybe don't bring RPGs anywhere.
Yani dediniz siz bir video neden bir saat diye.
Hey, that was pretty good.
Arkadaşlar.
Here, Spider-Man. You're making things worse.
Man, I'm trying to help you.
Hop. Bu da tamam. Bu da tamam. Ve bu da tamam. Platforma ateş edin. Geliyorum bir hazır ol. Bitireceğim değil mi? Tamam. Bitirici hamle. Bunu sana ödeyeceğim. Gel de öde. Yakalayabilirsen. Bu da bitti. Sırada bunlar var.
Bitirici hamle. Bağırma, kavga. Eyvah, eyvah, yoruldun mu? Sadece bir uykuya ihtiyacım var. Gel bakalım.
Can't lose. Never loses.
Pete kaybedemez. O asla kaybedemez. Hızı arttırın. Örümcek adamı yere çarparak. Miles, sana ihtiyacım var. Dayan dostum.
Pete! Hang on, man.
Pete. Dayan dostum.
Hang on.
Dayan. Geldim.
Spider-Man.
Örümcek adam, iyi misin? Örümcek hissi? Au! Spider-Man'den savruldum. Olamaz.
Pete. Pete.
Pete. Pete. Pete. Uyan.
Wake up. Wake up, wake up, man.
Uyan uyan adamım.
Wake up, man.
Uyan adamım.
This Spider-Man is broke.
Örümcek adam bozulmuş.
I would like to exchange for new one.
Yenisiyle değiştirmek istiyorum. Aa,
This one will.
bu iş görür.
Miles, get out of here.
Miles, git buradan.
Bro.
Kardeşim, cehenneme git. Toz, toz birikintisi. Miles Morales ışığını gönderdi.
What was that?
Ne bu da neydi? Kilidi açıldı. Venom yumruğu. Anladım. Anladım. Evet. Anladım, sersemliyormuş, tamam.
How am I even doing this?
<laughs>
Electrocyte? Some kind of field induction?
Bu.
You survive while your mentor perishes.
Seni öldüreceğim küçük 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 gri büyük küçük gergedan.
And you're using words longer than crushing Very unexpected.
Senin robotunu
I'm not gonna let you hurt anyone else.
gergedan yapacağım.
I am excited to see you try.
Eyvah, küçük bir tane.
I'm not gonna keep pushing people.
Bizi duvardan duvara soktu. Ya. Nereye çekeceğim? Nereye çekeceğim? Buraya çekeceğim. Tamam. Wow, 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 wow. Sen derdi rakip küçük oğlan. Ben oğlan değilim.
Flattery's not gonna get you out of this, Alexi.
Adamım.
Ve şanslıyım. Hı ya.
In the future,
Hı, hı, seni öldüreceğim.
no more.
Ya. Gel bakalım. X, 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 X. Arkadaşlar bu arada konsoldan oynuyorum. Video uzun olduysa pardon. Hı, ya. Ya. Hı, ya.
You through the city kind of felt like a wild, what's the word?
Hı, hı, hı. Bitirici hamle. Vahşi kaz. Hayır, hayır. Kaz kovalamaktan nefret ediyorum. Et. Bana ne? Seni zaten.
Is the raft really that bad? You sure you don't want to just, you know, go back?
İyileş, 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 iyileş. Yo, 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 yo. Hayır. Venom yumruğu.
A lot of people today on that.
Seni öldüreceğim. Gel buraya. Venom.
You alive?
Yaşıyor musun? Gibi. Roxxon mu? Aha. 3000'in polis memurları geldi.
Guys?
Beyler.
Wow, just...
Wow, sadece vay.
<laughs> Wow. Simon Krieger, head of R&D at Roxxon Energy.
Simon Krieger. Roxxon Enerji'de Ar-Ge başkanı.
Pleasure to meet you.
Tanıştığımıza memnun oldum.
You too.
Ben de.
Sorry. I think our ball landed in your yard.
Üzgünüm, sanırım topunuz sizin bahçenize düştü.
No, you actually did us a favor.
Hayır, aslında bize bir iyilik yaptınız.
We just bought the place.
Biz buraya inşaat için yıkmayı planlıyoruz.
We're planning to tear it down for a build. But looks like you beat us to it.
Ama görünüşe göre bizden önce davranmış.
I wanted to thank you, both of you.
Size teşekkür etmek istedim. İkinize de.
Taking down Rhino?
Rhino'yu devirmek tek başına mı?
Solo? You are going places, bud.
Yerlere gidiyorsun dostum.
Thanks.
Teşekkürler.
But he's still dangerous.
Ama hala tehlikeli.
Nah, we'll hold him for the police.
Hayır, onu polis için çözeceğiz.
You know, I always think these super troopers are overkill until something like this happens.
Biliyorsun ama bu süper askerin aşırıya kaçtığını düşünürüm.
Oh, duty calls.
Böyle bir şey olana kadar. Oh, görev çağırıyor.
Hey, really great to meet you both.
Hey, ikinizi taşmak gerçekten harika. Ha ha.
Future's looking bright. Hello.
Gelecek parlak görünüyor.
Hey.
Hey, haklı.
He's right. Let's clear out.
Hadi dağılalım.
Let the police do their job.
Polis işini yapsın.
Yeah. Yeah, okay.
Evet. Evet. Tamam.
Bioelectricity.
Biyoelektrik. Vay be. Dürüst olmalıyım.
Gotta be honest, little jealous.
Biraz kıskandım.
Hey, look.
Hey bak.
I got nothing on the OG.
OG'de hiçbir şeyim yok.
Think we should run tests tomorrow?
Ya sence yarın testler küçük bir voltaj analizi?
A little voltage analysis?
Oh, man.
O adamım. Evet, kusura bakma, sana söylemek istiyordum.
Yeah, sorry. I've been meaning to tell you, I'm not gonna be around for the next few weeks.
Önümüzdeki birkaç hafta buralarda olmayacağım.
Is some kind of pee joke I don't get?
Bunu anlamadım. Bir kişi pi şakası mı?
No, MJ's headed overseas for the Bugle and requested me as her photographer.
Hayır. Bir bakın için yurt dışına gidiyor ve fotoğrafçı olarak beni istedi.
Kind of a working vacation for us.
Bizim için bir tür çalışma tatili.
Man.
O adamım.
Look, I don't know if I'm ready to fly solo.
Bak, yalnız uçmaya hazır mıyım bilmiyorum.
I screwed up today big time with the helicopter.
Bugün helikopterlerle fena çuvalladım.
But then you delivered big time.
Ama sonra sen büyük iş bir hayatımı kurtardın
You saved my bacon, Miles.
I got lucky.
Miles. Şanslıydı.
Hey, I did this gig for 8 years without backup, and you better believe I screwed up lots of times.
Lan bir kez çok çıldım.
But that is how you learn.
Ama böyle öneriyorsun.
What's this?
Christmas present.
Bu nedir?
But first, you gotta take the oath.
Öyle diyeceğim. Ama önce yemin etmelisin.
Oh. Okay.
I promise to do everything in my power to protect this city.
Bu şehri korumak için elimden gelen her şeyi yapacağıma söz veriyorum.
I promise.
Söz veriyorum.
That's it.
Bu kadar.
That oath a real thing.
Bu yemin gerçek bir şey mi?
Totally.
Tamamen.
Definitely didn't just make it up.
Kesinlikle uydurmadım.
See you in a few weeks, Spider-Man.
Birkaç hafta sonra görüşürüz Spider-Man.
New York's only Spider-Man.
New York'un tek örümcek adamı.
I'm New York's only Spider-Man.
Ben New York'un tek örümcek adamıyım.
I'm New York's only Spider-Man.
Ben New York'un tek örümcek adamıyım. Arkadaşlar, video çok uzun olmasın diye şimdi yapıyorum. Şimdi oyunu. Yani şimdi kapatıyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.